Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün low kick videosu yapacağız. Bacaklar nasıl vurulur, nasıl etkisiz hale getirilir, nasıl kırılır, karşı tarafın dengesi nasıl bozulur, hem sokak kavgasında hem de profesyonel veya amatör maçlarda karşı tarafı nasıl etkisiz hale getirilir onu anlatmaya çalışacağız. Önce nasıl yapıyoruz? Her zaman dengemiz, gardımız nasıldı? Hep kırk beş derece açıyla dengeli, güçlü ve kuvvetli. Önce her şeyin temelini öğrenmek lazım. Low kick vuracağız, bacakları vuracağız ama önce senin dengen nasıl durur? Önce dengeni, gardını iyi duracaksın, güçlü vuracaksın ki karşı tarafa aynı tepkiyle güçlü bir atak yapabilirsin. Çünkü eğer senin dengen iyi değilse zaten gücün kuvvetin de zayıf olur. Karşı tarafa iyi bir darbe, iyi bir vuruş yapamazsın. O yüzden her zaman gardımız, dengemiz, ayak açımız çok iyi olacak. O nasıldı bu arada? Hemen kısaca anlatayım. Sağ adım, ters adım, iki adım. Yani sağ arka ayağın saat iki, üçü gösterir gibi. Her zaman budur. Tabii ters solaklar onun ter, tam tersi olur. O guard videosunu onu anlatmıştım sanırım. Ona bakabilirsiniz. Şimdi dengem çok iyi. Gardımı aldım, duruyorum. Karşı tarafa hep açış, vuruş mesafesi. Mesela karşı taraf bu kum torbasını bir insan olarak, rakip olarak alıyoruz. Her zaman yakında değil veya uzakta da değil de şu. Yani vurabileceğim nokta hep yumruk mesafesidir. Şu. O da hep ortalama birer metre civarındadır. Buradan vurursun. Hep kaval kemiğiyle dönüş yapılır. Low kick nasıl vurulur? Böyle pat ayağımı sallama değil de hep belden ve dönüş açısıyla sol ayağımı dışarıya alırım. Sol ayağımı dışarı alıp kaval kemiğiyle ve kalçayı ve beli döndürerek kaval kemiğiyle. Hep yan, belden ve kalçadan. Eğer güçlü bir vuruş yapmak istiyorsanız hep bu bel rotasyonu olması lazım. Yani bel ve kalça dönecek bütün gücünle. Yavaşça gösteriyorum. Alttaki ayak dön dışarıya, eller birazcık altta ve kaval kemiği. Asla ucu veya işte parmaklar gibi değil de kaval kemiğine vuracaksınız. Hemen şimdi ben birkaç tane vuruş anlatayım. Sonra detaylara inelim. Duruyorum. Ayak açımı alttaki ayağımı çevirdim. Güm. Ama buradayım değil mi? Buradan asla vuramam. Buradan mümkün değil. Gücümü de alamam. Ne yapıyorum? Bana vuramayacağı mesafede. Burada. Şu boşlukta hemen göz mesafesini aldım. Kaval kemiğiyle. Şimdi mesafede nasıl oluyor? Şimdi hep yorumlarda yazıyorlar. Hocam işte ben nasıl ringe çıkacağım? Nasıl yumruk atacağım? Nasıl tekme atacağım? Ya, ya bu sporu yapacaksınız ya çok kavga edeceksiniz. Bir bilginiz, bir tecrübeniz olması lazım ki sen şimdi direkt alacaksın.
Low kick veya yumruğu atacaksın, adamı kıracaksın. Öyle bir dünya yok. Ya sen biraz tecrübeli, biraz atıyorum <clears throat> bazı şeyler yaşamış olman lazım ki hani karşı tarafa hangi mesafeden vuracağını iyi bilmen lazım. Ama her zaman sakin olup rakibi görüp şu mesafeyi tutup vurulamayacak mesafe, buradan adam bana vuramayacak. Bu karara erişip ondan sonra bacağına. Eğer bir insanın bacaklarına vurursan burada hep yan bağlar var. Hep bağlarlar. Yan bağlara sen vurursan o adamın dengesini bozarsın. Gücünü alırsın. Yere basamaz. Yere basamaz. Canı acır. Yere basamayan adam, canı acıyan adam düşünemez. Karar veremez. Korkar. Geri vites yapar. Kaçar, bocalar veya işte kapanır bir şekilde kendini yere atar. O yüzden sen birinci vuruşu sağlam, çok sağlam vurursan ya kavga biter, ya karşı taraf adamı indirirsin, veya dengesini bozarsın. Güçlü vursan bile tam gelmese bile canı yanacağı için ya kaçacak gidecek, ya bırakacak, ya korkacak, ya tamam abi falan diyecek. Ya her zaman güçlü vuruş. Hani diyorlar ya ilk vuruş, ilk vuran kazanır. Kimisine doğru, kimisine göre doğru, kimisine göre yanlış. Eğer sen bilinçli bir adama göre yaparsan tabii zor ama sen eğer iyi bir çıkış yaparsan, güçlü, kuvvetli, kapanan, güçlü vuruş yaparsan her zaman hasar verirsin. Hasar verdiğin zaman da her zaman kazanırsın kardeşim. Tamam böyle. Şimdi darbe yapalım biraz. Bu işin nasıl yapılacağını tam olarak gösterelim.
Gecenin maçı e, bu maçın hemen ardından başlayacak. Bu arada yine çok sert e, middle kickler var.
Bir hakem değil, aynı zamanda e, yıllarını bu işe vermiş e, bir e, emekçi.
Şimdi nasıl tekme atıyoruz, low kick atıyoruz hemen gösterelim. Uygulama yapalım. Karşı tarafı nasıl canını yakacağız bir gösterelim. Yavaş çekimde gösterelim yine arkadaşlar. Yine yakın değilim. Vuruş mesafesindeyim. Ya ben vurduğumda o adam bana yumruk atamayacak, zarar veremeyecek, karşı veremeyecek mesafede olmam lazım. O da yaklaşık bu mesafe. Yumruğumuzu attığında değmeyecek mesafe. Vuruyorum, dönüyorum, kalçam göbeğim dönüp bum. Yavaş yavaş yapıyorum şimdi bir daha. Tam kaval kemiğine. Böyle şimdi bir insanın bacağına, baldırına vurursan zaten çok etkileyeceksin, kıracaksın, ödem olacak, kan toplanacak oraya, canı yanacak, ya geri vites yapacak, bırakmayacak, bırakacak ya da artık düşünme mekanizması tamamen bitecek. O yüzden low kick çok önemli. Vurduğun zaman canını yakarsın, kırarsın. Şimdi bir de şu var, blok olayı var şimdi. Low kick attığında karşı taraf nasıl blok alacak? Mesela adam yapmış, kickbox yapmış, biliyor. Sen tekme atacaksın, karşı taraf hop blok aldı. Blok muhabbeti ne?
Blok muhabbeti şu, maçlarda, profesyonel veya amatör maçlarda sen karşı tarafa low kick vurduğunda o kaval kemiğiyle karşılık veriyor. Hem senin canının yanmanı sağlıyor hem de puan almamış oluyorsun. Kaval kemiğiyle karşıladığı zaman puan alamıyorsun. Yani net bir vuruş yok. Hem karşı tarafın canını yakıyorsun hem de o adam her zaman hazırlıklı olduğunu görüyorsun. Yani bu çok başka bir şey ama o profesyonel sporcular için geçerli. Devamlı maçlara giren, blok alan, refleksleri artık kas hafızası olan, çok maç yapan, sparring yapan, devamlı aktif olan adamlar için geçerli. Zaten onlar bunları zaten biliyorlar. Ön ayaktaki durma, parmak ucu olayı, kaval kemiğiyle kaldırış olayları çok iyi biliyorlar. Ama sen sokakta bunu kimse yapamaz. Ancak birkaç yıl yapan, kickbox yapan adam veya thai box yapan adam olacak ki o da yani mümkün değil bence. Ben o kadar yıllardır gidiyorum, hiç kimse görmedim, öyle bir dünya yok. O yüzden sokağa kalksa ne yapar? Low kick vuracağın zaman karşı tarafı inanılmaz diye etkilersin, kırarsın, ezersin. Yeter ki mesafede ol. Şu mesafe. Vuruş mesafe. Tam baldırına. Kalçasına değil, dizine değil. Çünkü o e, Anderson Silva'nın var. Şimdi aralarda kesitlerde onları vereceğiz. Mesela yanlış low kick vuruyor. Profesyonel bir adam ama maç anında oluyor. Yakın mesafeden vuruyor. Bileğiyle, ayak bileğiyle ayak kırılıyor. Hep baldıra. Şu aralığa vurmanız lazım. Yan bağların olduğu yer. Yani diz kapağına olmaz, kalçaya olmaz. Hep buraya. Hep baldır üstü. Yan eklemlere vurduğun zaman canını yakarsın. Hemen ödem oluşur. Kan toplanır, canı yanar. Kas ezilir. Bir insanın canı yanarsa, kas ezilirse dediğim gibi geri vites yapar, bırakır, korkar, kaçar veya kendini yere atar. Yani dolayısıyla başarılı olmuş olursun. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz, beğenmelerinizi bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.